Baklavayı baklava yapan, baklavaya lezzet katan fıstık, aha bu fıstık. Şimdi buyurun boz fıstık hasatına başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Nasıl fıstık? Var mı bu sene? Çiftçinin kaderi bu. Antep fıstığını 20 yıl beklerler yetişmesi için. Sonra bir sene var senesi, bir sene yok senesi. Fıstığı toplarken böyle kökünden vuracaksın ki ne dal kalmayacak. Vurup aşağı düşüreceksin. Fıstık topladıktan sonra fıstığın sakızı elinde kalır. Bunu nasıl çıkartacaksın? Bunu elini toprağa süreceksin. Eve de gidince yağdan yağlayacaksın, değil mi? Sen ne yedin lan? Bu nasıl bir ettin sen? Sen nasıl etmişsin böyle?
Gözümüz kararmasın diye.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Hadi bereketli olsun.
Sen de ayağına sağlık.
Hepinize kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hadi. Hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Güle güle, Allah'a emanet.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Bak doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır.